Canlarım selam. Aklımdaki kişi bana karşı ne hissediyor diyerek hemen başlıyoruz. Şimdi bu kişi biraz bir şeyler verme konusunda kaçan bir insan. Yani bir aşk yaşama, bir ne bileyim işte bir jest olabilir, herhangi bir duygu bile olabilir yani. Evet sana karşı boş değil, evet sana karşı hisleri var. Fakat bunu sana nasıl göstereceğine dair, nasıl, ne bileyim işte sana yapacağı işte bir buket alacak ama bunu bir hani kendinden ödün vermek gibi görüyor. Yani bir adım atma isteği var. Bazılarınızın ilişkisi şu an çok karman çorman olmuş. Kişi bir anda hiçbir şey umurunda değil <laughs> tarzında bir ortadan kaybolmaya çalışmış. Size bir sınırlar çizmeye çalışmış. Bir hani sert davranıyor şu an. Bir anlam veremiyorsunuz. Belki bazılarınız için başka birisi söz konusu. Hatta iki tane kart geldi. Çoğu kişi için yani başka birisi veya akıl aldığı başka bir kadın, yani bu annesi olabilir, ablası olabilir, sizden hoşlanmayan, kargaşa olan, ailesiyle anlaşamıyor olabilirsiniz. Kişi aslında sizi seviyor. Yani gerçekten size duyguları çok yoğun, sizi çok beğeniyor, çekici buluyor. Fakat burada bir kargaşa var. Burada saçma sapan bir nedenden sanki bir ayrılık, araya bir soğukluk girmiş ve kişi şu an çok kendini yalnız hissediyor. Fakat nasıl toparlayacağım? Yani biraz gurur sanki aslında doğru kelime gurur. Yani siz de diyorsunuz ki beni hiç mi kıskanmıyor ya da ne bileyim hiç mi bir şeyler yapma isteği yok. Aslında var ama nasıl yapacağına dair bir fikri yok. Yani burada biraz daha tam adam olamamış. Adamdan kastım yani böyle bir çocuk ve erkek ayrımı gibi düşünün. Yani ne yapacağını bilen ve bir tık daha bilmeyen, bir şeyleri almaya çalışan, almaktan kastım işte bir adım atmak istemeyen, adım almak isteyen, bir şeyleri yapmayı teklif etmeyen, teklif ettiren taraf gibi olmaya başlamış bu insan. Romantizm, bir değişim söz konusu ve hani size karşı güzel bir bak tekrar onun romantik bir yolculuk. Yani bu kişi bir yerde aydınlanıyor. Bana kalırsa sessiz kalın. Biraz daha bu kişiye soğuk yapıyorsanız soğuk yapın. Kişi bir dönüşüm içerisine giriyor ve hani geçmişi geçmişte bırakın kartıyla çok bariz bir şekilde diyor ki kartlar empati kur, bekle ve kişiye bir şans daha verin. Ama gerçekten aranızdaki büyük çekime dayanaraktan bunu söylüyorum. Yani gerçekten bu kişinin biraz daha bir değiştiğini, farklı cümleler kurmaya başladığını anladığınızda, çünkü sizin de bir güven sorununuz var. Yani sizin de bir iç sesinizi dinleme sorununuz var aslında. Bir iç sesinizi dinleseniz çoğu şeyi halledebileceksiniz gibi. Bazıları için ruh eşi bile olabilir ama dediğim gibi bu kişi biraz daha anlayamamış bir şeylerden geride ve söz olaraktan da.